2015 yılı, Kasım ayı. İstanbul, Nişantaşı'nın en işlek caddelerinden birinde küçük bir kafe. Her cumartesi sabahı saat 9. Kapı açılıyor, 6 adam giriyor. Hepsi takım elbiseli, şık görünümlü, garson Ali fark ediyor. Hep aynı masa. 7 numara. Hep aynı sipariş. Serpme kahvaltı, 6 kişilik not defterine yazıyor. Masa 7, cumartesi 9, 6 kişi, serpme kahvaltı. İlk hafta dikkatini çekmedi. İkinci hafta müdavim müşteri diye düşündü. Ama üçüncü haftadan sonra bir gariplik fark etmeye başladı. Bu masada hiç fotoğraf çekilmiyordu. Şimdi düşünün. 2015 yılı. Sosyal medya çağı. Herkes her yediği kahvaltıyı paylaşıyor. Ama bu masa farklıydı. Telefonlar masanın kenarında duruyordu. Kapalı. Ekran aşağı bakacak şekilde, konuşmalar fısıltıylaydı. Gülüşme yoktu. Şakalaşma yoktu. Sadece ciddi yüzler ve alçak sesli konuşmalar. Ali garson 3. ayda müdürüne sordu. Patron, masa 7'deki adamlar kim? Her hafta geliyorlar. Hiç gülmüyorlar. Müdür omuz silkti. Gazeteciler galiba. İş toplantısı yapıyorlar. Gazeteciler mi? Dedi Ali. Hiç fotoğraf çekmiyorlar ama. İşte, iş toplantısı dedim ya, dedi müdür gülerek. Ama Ali yanılmıyordu çünkü o masada sadece 6 kişi yoktu. 7. bir adam vardı ve kimse onu tanımıyordu. Masa 7'deki 6 adam kimdi? Hepsi tanınmış isimlerdi. Bazılarını televizyondan tanırsınız, bazılarını gazetelerden. Birinci adam Mehmet. 40 yıllık köşe yazarı, büyük bir gazetede her gün yazı yazıyor. Basın özgürlüğü üzerine konuşmalar yapıyor. İkinci adam Can, televizyon haber müdürü. Prime Time'da haber programı hazırlıyor. 3 milyon kişi izliyor. Üçüncü adam Erdem. Başka bir televizyon kanalında ana haber sunucusu. Her akşam milyonlara sesleniyor. Dördüncü adam Barış, internet haber sitesi editörü. Sosyal medyada 500 bin takipçisi var. Her tweet viral oluyor. Beşinci adam Serkan, fotoğraf editörü. Hangi fotoğrafın manşete çıkacağına o karar veriyor. Altıncı adam Murat, köşe yazarı ve TV yorumcusu. Hem yazıyor hem ekranda konuşuyor. Hepsi muhalif, hepsi eleştirmen, hepsi özgürlük ve demokrasi diyor. Ve hepsi her cumartesi sabahı masa 7'de buluşuyor. Ama neden? 2015 ile 2018 arası 3 yıl boyunca her cumartesi hiç aksatmadan Tatil olsa bile geliyorlar. Yağmur yağsa bile geliyorlar, kar yağsa bile geliyorlar. Garson Ali merak ediyor. Bu kadar disiplinli neden toplantı yapıyorlar? Cevabı öğrenmesi 3 yıl sürecekti. 2018 yılı, Şubat ayı. 15 Temmuz darbe girişiminden 2,5 yıl sonra. MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı bir dosya açıyor. Konu, medyada CIA faaliyetleri, ihbar gelmiş. Nişantaşı'nda bir kafede şüpheli toplantılar yapılıyor. MİT ekipleri harekete geçiyor, kafe tespit ediliyor. Güvenlik kameraları isteniyor, kafe sahibi şaşırıyor. Benim kafemde ne var? Masa 7'nin kayıtlarını istiyoruz diyorlar. Masa 7, orada gazeteciler toplanıyor, iş toplantısı yapıyorlar, diyor kafe sahibi. Kaç kişi? Diye soruyor MİT görevlisi. 6 kişi, her cumartesi. MİT görevlisi kamera kayıtlarını izliyor ve şok oluyor. Masada 7 kişi var. 6 gazeteci, bir yabancı. Yabancı adam kim? Yakın plan çekiliyor. Yüz tanıma sistemi çalıştırılıyor. Sonuç geliyor: Michael Hendricks. CIA İstanbul İstasyon Şefi Det MİT görevlisi donup kalıyor. Bu adamı tanıyoruz. 2012'den beri Türkiye'de. Diplomatik pasaportu var. Ama gerçek görevi istihbarat. Kamera kayıtları geriye sarılıyor. 2015 Kasım, 2016 Ocak, 2016 Haziran, 2017 Mart. Her cumartesi. Aynı masa. 7 kişi, 6 gazeteci, bir CIA ajanı 3 yıl boyunca 150 toplantı yapmışlar ve kimse fark etmemiş. Nasıl olur da 3 yıl boyunca kimse fark etmez? Teşkilat bu sorunun cevabını arıyor. Kamera kayıtları detaylı inceleniyor. Birinci detay, Michael Hendricks hep en sonda geliyor. Gazeteciler masaya oturduktan 10 dakika sonra geliyormuş. İkinci detay, hep en önce ayrılıyor. Gazeteciler kalıyor, o kalkıp gidiyormuş. Üçüncü detay, masada hiç fotoğraf çekilmiyor. Telefonlar kapalı. Böylece hiçbir kayıt olmuyor. Dördüncü detay, konuşmalar çok alçak sesle, kafedeki diğer müşteriler duymuyor. Beşinci detay, Michael Hendricks garsonla hiç konuşmuyor, sipariş vermiyor. Gazeteciler onun adına sipariş veriyor. Mükemmel bir örtbas operasyonu. 3 yıl boyunca Nişantaşı'nın ortasında, herkesin gözü önünde CIA toplantısı yapılmış ve kimse fark etmemiş. Kafe sahibi şok. Ben bu adamı hiç görmedim.
Garson Ali şok. Ben her hafta servis yapıyordum, nasıl görmedim? Çünkü Michael Hendricks görünmez adam gibi davranıyordu. Ama güvenlik kameraları onu yakaladı. Teşkilat şimdi daha derin kazıyor. Gazetecilerin telefonları dinleniyor. Yasal izinle, mahkeme kararıyla. WhatsApp mesajları izleniyor ve şok edici bir sistem ortaya çıkıyor. Gazetecilerin kod adları var. Kalem, köşe yazarı Mehmet. Mikrofon, ana haber sunucusu Erdem. Objektif, fotoğraf editörü Serkan. Manşet, internet haber sitesi editörü Barış. Başlık, TV yorumcusu Murat. Ekran, haber müdürü Can. Her kod adı bir görev. Kalem, yazı yazacak. Mikrofon, televizyonda konuşacak. Objektif fotoğraf seçecek. Ve hepsi koordineli çalışacak. WhatsApp mesajları okunuyor. Mesaj 1, Michael'dan: Bu hafta konu ekonomi. Kalem, sen dolar yazdır. Mikrofon, sen dolar haberini aç. Objektif, sen piyasaların fotoğrafını manşete çıkar. Mesaj 2. Michael'dan: Gelecek hafta konu dış politika. Kalem, sen AB yazdır. Ekran, sen AB haberini prime time'a al. Mesaj 3, Michael'dan: Cumartesi toplantı, yeni görev dağılımı yapacağız. Her hafta aynı sistem. CIA talimat veriyor, gazeteciler uyguluyor, Milli İstihbarat Teşkilatı daha derine iniyor. Bu gazeteciler ne kadar para alıyor? Banka hesapları inceleniyor. Şok rakamlar ortaya çıkıyor. Mehmet 3 yılda 450 bin dolar almış Can. 3 yılda 380 bin dolar almış Erdem. 3 yılda 420 bin dolar almış Barış. 3 yılda 290 bin dolar almış Serkan. 3 yılda 180 bin dolar almış Murat. 3 yılda 350 bin dolar almış. Toplam 2 milyon 70 bin dolar. Para nereden geliyor? Takip ediliyor. Offshore şirketler, hayali hesaplar, karmaşık transferler. Son halka CIA ön örgütü Freedom Press Foundation. Her ay düzenli ödeme yapılmış. Maaş gibi. Ama en şok edici kısım daha gelmedi. Teşkilat deşifre ediyor. Bu gazeteciler 15 Temmuz darbe gecesi için görevlendirilmiş. WhatsApp mesajları okunuyor. Silinen mesajlar kurtarılıyor. 2016 Haziran, 15 Temmuz'dan bir ay önce. Michael'ın mesajı: Büyük gün yaklaşıyor. Herkes görevini biliyor. Kalem, sen sabah yazıyı hazır tut. Mikrofon, canlı yayına çıkacaksın. Ekran, haber akışını sen yöneteceksin.
2016 Temmuz 10. günü, 15 Temmuz'dan 5 gün önce Michael'ın mesajı: Son toplantı cumartesi, herkes olacak. Görev dağılımını kesinleştireceğiz. 2016 Temmuz 13. günü, 15 Temmuz'dan 2 gün önce Michael'ın mesajı: Her şey hazır, darbe başladığında hemen harekete geçin. Unutmayın, halk direnişi diyeceksiniz, askeri darbe değil. Plan neydi? Darbe başladığında bu 6 gazeteci devreye girecekti. Mehmet Sed yazı yazacaktı. Halk meydanlara indi, demokrasi kazandı. Erdem Kamu canlı yayında diyecekti. Sokaklar halk ile dolu, direniş var. Can Yeri haber akışını yönetecekti. Darbe görüntüleri değil, halk direnişi görüntüleri yayınlanacaktı. Barış A. sosyal medyada hızlı paylaşım yapacaktı. Millet ayakta, darbe püskürtülüyor. Serkan D. fotoğraf seçecekti. Tanklardan değil, direnen halktan fotoğraflar manşete çıkacaktı. Murat T. televizyonda yorum yapacaktı. Bu bir halk ayaklanması, demokrasi zaferi. Amaç, darbeyi halk hareketi gibi göstermek. Dünyaya Türk halkı ayaklandı, diktatörü indirdi mesajı vermek. Ama plan tutmadı. Çünkü Türk halkı gerçekten sokağa çıktı ve gerçek darbe girişimini püskürttü. O gece 6 gazeteci şaşkına döndü. Plan tutmadı. Ne yapacağız? Michael Hendricks mesaj gönderdi. Bekleyin, yeni plan yapacağız. Ama artık çok geçti. Güvenlik ekipleri her şeyi görüyordu. 2018 yılı Mart ayı. Teşkilat dosyayı tamamlıyor. 150 haftalık toplantı kaydı. 2 milyon dolarlık para transferi. Darbe gecesi planı. Savcılık soruşturma açıyor. Suç, devlete karşı casusluk, terör örgütüne yardım, darbe girişimine destek. 2018 Nisan ayı, Cumartesi sabahı. Saat 9. 6 gazeteci her zamanki gibi kafeye geliyor. Masa 7'ye oturuyorlar. Ama bu sefer Michael Hendricks gelmiyor. Gazeteciler tedirgin. WhatsApp'tan yazıyorlar. Neredesin? Cevap yok. Saat 9.30. Kafenin kapısı açılıyor. Ama gelen Michael değil, teşkilat ekipleri ve polis. Kimse kımıldamayacak. Eller yukarı. 6 gazeteci şok oluyor. Teslim oluyorlar. Kelepçeler takılıyor. Kafe müşterileri şaşkın bakıyor. Garson Ali donup kalıyor. Ne oluyor? Teşkilat görevlisi açıklıyor. Bu adamlar 3 yıldır bu masada CIA ile toplantı yapıyordu. Darbe planı kuruyorlardı.
Garson inanamıyor. Ama onlar gazeteci. Hayır, diyor görevli. Onlar hain. Emniyet Müdürlüğü ifade odası. 6 gazeteci tek tek sorguya çekiliyor. İlk sorguda inkar ediyorlar. Biz sadece gazeteciyiz, toplantı yapıyorduk. Ama MİT dosyayı açıyor. 150 haftalık kamera kaydı gösteriliyor. Bu adam kim? Tanımıyorum. Michael Hendricks, CIA İstanbul şefi. 3 yıl boyunca sizinle toplantı yaptı. Sessizlik. Banka kayıtları gösteriliyor. Bu 450 bin dolar nereden geldi? Bağışçılardan. Bağışçıların adı? Sessizlik. WhatsApp mesajları gösteriliyor. Bu mesajlar ne anlama geliyor? Kalem, mikrofon, darbe gecesi. Mehmet çöküyor, başını elleriyle tutuyor. Etkin pişmanlıktan yararlanmak istiyorum diyor. Ve anlatmaya başlıyor. 2015 yılında bir toplantıya davet edildim. Basın özgürlüğü konulu bir toplantı dendi. Gittim. Orada Michael ile tanıştım. Amerikalı gazeteci olduğunu söyledi. Bana teklif yaptı. Türkiye'de demokrasi tehlikede. Biz sana yardım edeceğiz. Sen de bize yardım et. Sadece yazmana devam et. Biz sana finansal destek sağlarız. İlk başta tereddüt ettim ama para çok iyiydi. Aylık 15 bin dolar. Kabul ettim. Sonra diğer gazeteciler de eklendi. Hepimiz aynı teklifle geldik. Her cumartesi toplanıyorduk. Michael bize görev veriyordu. Bu hafta şunu yaz, bunu yayınla diyordu. Darbe gecesi için plan yaptık mı? Evet. Michael dedi ki, eğer bir şey olursa siz hemen halk ayaklanması deyin. Dünya bunu halk hareketi olarak görmeli. Ama darbe başarısız olunca plan tutmadı. Sonra Michael kayboldu. Bize devam edin dedi. Biz devam ettik. Ama şimdi anladım, biz kullanıldık. Diğer gazeteciler de benzer itiraflar yapıyor. Can, ben sadece para için yaptım. Vatan haini olmak istemedim. Erdem, Michael bana Türkiye'nin geleceği için dedi. İnandım. Barış, ben genç bir gazeteciydim. Büyük para gördüm, dayanamadım. Hepsi aynı şeyi söylüyor. Kullanıldık ama çok geç. 2019 yılı. Mahkeme süreci başlıyor. Suçlama, casusluk, darbe girişimine yardım, terör örgütüne destek. 6 gazeteci mahkemede. Avukatlar savunuyor. Müvekkillerim manipüle edildi, CIA kandırdı. Savcı karşı çıkıyor, 450 bin dolar alan adam kandırıldım diyemez. Bu para karşılığında hizmet sattılar. Tanıklar dinleniyor. Kafe sahibi anlatıyor. Ben hiçbir şey bilmiyordum. Kafemde darbe planı yapıldığını öğrenince şok oldum. Garson Ali anlatıyor. 3 yıl boyunca onlara servis yaptım. Hiç şüphelenmedim. Ama bir gariplik vardı. Telefonlar hep kapalıydı.
MİT görevlisi anlatıyor. 150 haftalık kamera kaydında her detayı gördük. Bu planlı bir operasyondu. Tesadüf değil. Bilirkişi raporu: gazeteciler CIA'nın direktifleriyle hareket etmiş. Para karşılığında ülkeye ihanet etmişler. Mahkeme kararını veriyor, hepsine 22'şer yıl hapis. Gazeteciler ağlıyor. Pişmanım, diyorlar. Kullanıldık ama çok geç. 2025 yılı. Hikayenin üzerinden 7 yıl geçti. Nişantaşı'ndaki kafe hala açık. Garson Ali artık o kafede çalışmıyor. Başka bir işe geçmiş ama hala hatırlıyor. 3 yıl boyunca onlara kahvaltı servisi yaptım. Serpme kahvaltı, 6 kişilik, her cumartesi. Hiç şüphelenmedim. Onlar benim için sadece müdavim müşteriydi. Ama şimdi biliyorum, o masada darbe planı yapılıyordu. CIA ajanı ile gazeteciler buluşuyordu. Ben onlara çay ikram ediyordum. Onlar ülkeye ihanet planlıyordu. Şimdi düşünüyorum, bir garson olarak ben ne yapabilirdim? Belki erken fark etseydim, polise haber verseydim. Ama görmedim. Kimse görmedi. Çünkü onlar çok profesyoneldi. Mükemmel saklandılar. Ama teşkilat daha profesyoneldi. Hepsini yakaladı. Peki Michael Hendricks ne oldu? Diplomatik dokunulmazlığı vardı, tutuklanamadı. Ama 2018'de Türkiye'den sınır dışı edildi. ABD'ye döndü ve kayboldu. CIA onu başka ülkeye göndermiş olabilir. Başka gazetecileri kandırmak için. Peki bu hikaye sadece Türkiye'de mi yaşandı? Hayır. CIA'nin Operasyon Mockingbird programı var. 1950'lerden beri devam ediyor. Dünya çapında gazeteciler kiralıyor. Para veriyor. Talimat veriyor. Türkiye'deki 6 gazeteci sadece bir örnekti. Başka ülkelerde başka gazeteciler var. Belki şu an izlediğiniz bir haber programı CIA talimatıyla hazırlanmıştır. Belki okuduğunuz bir köşe yazısı CIA direktifiyle yazılmıştır. Nasıl anlarsınız? Çok zor, çünkü onlar profesyonel. Ama bazı işaretler var. Sürekli aynı ülkeyi hedef alan yazılar, koordineli medya kampanyaları, yurt dışından gelen ödüller, açıklanamayan lüks yaşam.